Başlamak istiyorum. Umarım e, vermiş olduğu yaşam mücadelesinden galip çıkar ve aramıza döner. Doğayı, yaşam alanlarını savunan, sermayenin talanına karşı savunan bu çok kıymetli gazeteci arkadaşımızın bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyorum. Diğer taraftan tabii yine Rojin Kabaiş'i anmak istiyorum. Biliyorsunuz yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü e, kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Aradan geçen bunca zaman sonra evet maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Fakat neden öldü, nasıl öldü konusunda hiçbir zaman kamuoyu bir bilgiye, bir sağlıklı bilgiye kavuşamadı. Bir araştırma gerçekleşmedi. Fakat ailesi, halkımız, toplum, hepimiz bu e, olayın aydınlatılması için önemli bir çabayı ortaya koyduk. Başta babası olmak üzere bütün aile ve yakınları. Ve nihayet on ay sonra Adli Tıp Kurumu e, vücudunda iki farklı kişiye ait D N A bulgusuna ulaştığını söyledi. on aydır bunu kamuoyundan sakladı. Adli Tıp Kurumu'nun vakalarını biliyoruz. Hele hele cezaevindeki e, uygulamalarından, cezaevindeki hasta tutsaklardan dolayı çok iyi biliyoruz ama bunun ötesinde bu olay özelinde de anlıyoruz ki Adli Tıp Kurumu bir tıp kurumu olmanın ötesinde olayları örtbas etme kurumu haline dönüşmüş durumda. Adeta insanlara karşı işlenen suçlarda özellikle bu suça müdahil olmuş olan kamu görevlileri varsa, ki bu olayda bu şüphe çok yüksektir. Bunu da neden dile getiriyoruz? Çünkü daha henüz Rojin'in cansız bedeni hastanedeyken valinin açıklamasından biliyoruz. Vali geldi, e, dedi ki bu olay intihardır. Oysa şimdi anlıyoruz ki intihar falan değil. O zaman şunu sorabiliriz. Neyi örtbas etmeye çalışıyorsunuz? Neyi saklamaya çalışıyorsunuz? Bu cinayet mutlaka aydınlatılmalıdır. Suçlular yargının önüne, adaletin karşısına bir an önce çıkartılmalıdır. Suçların kim olduğu, ne olduğu asla bizim için bir e, kayda alınacak bir durum değildir. Evet, değerli basın emekçileri, bu hafta meclisin gündeminde Karayolları Trafik Kanunu'nda bazı değişiklikler e, içeren bir kanun teklifi var. Mecliste bu görüşülecek. Meclis adeta lüzumsuz yasalar meclisine dönmüş durumda. Şu anda bu görüşeceğimiz kanunun karayollarında yaşanan trafik kazalarını ya da can kayıplarını önlemekle bir alakası yok. Ee, eminim sizler de incelemişsinizdir. Yasanın tek amacı var, cezaları arttırmak. Cezalar yoluyla e, adeta trafikte yaşanan sorunların çözümü bekleniyor. Oysa çok iyi biliyoruz ki bu yöntem e, para etmiyor. Etmediğini biz e, trafikte yaşanan olaylardan da çok iyi biliyoruz. Evet, cezaların caydırıcılığı önemlidir ama bu, e, bu teklifte gördüğümüz cezalar Bir caydırıcılık meselesinden daha çok bütçeye varidat için, kaynak için üretilmiş e, bir e, teklif. E, öyle cezalar var ki e, diyelim ki hız sınırını beş kilometre aşsanız iki bin lira ek ceza ödüyorsunuz. on kilometre aşsanız dört bin lira, katlayarak gidiyor. Yani adeta e, vatandaşa tuzak kurma üzerinden e, yaratılmış bir kanun teklifi. Zaten yollarda da karşılaşıyorsunuz. E, hatta bu neredeyse bir e, karikatüre de dönüştü. E, hafızalarımızda aynı günde sekiz defa radara yakalanan, yakalanan vatandaşlar var. Evet, e, karayollarıyla ilgili bir kanun teklifinde